Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bu videomda Gulyabani'yi arayacağız. Video geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz aşağıda çıktığı bir kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like ve yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde bu serilerin devamı gelecektir ve ben de daha fazla kişiyi aramaya devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu arada aşağıda birkaç tane yorum çıktı. Eğer sizlerin de yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız e, bu videoya yorum atın ve bir sonraki videomuzda e, yorumunuz aşağıda çıksın arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra dediğim gibi videoya like ve yorum atıp paylaşırsanız bu serilerin devamı daha fazla gelmeye devam eder. Bu videomuzda sizlere gulyabani arayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer videolarımda e, mezarlıkta ağlayan kızı aradık vesaire, bir sürü kişi aradık. Zaten mezarlıkta ağlayan kız videomu da şu sağ karttan izleyebilirsiniz. Bugün de arkadaşlar o herkesin korktuğu, herkesin birkaç kişinin rüyalarına giren ve yani paranormal olayları yaşatan gulyabaniyi arayacağız. Ben telefonuma kaydettim, ekledim arkadaşlar. Ee, ve bugün arayacağız. İnşallah başımıza bir şey gelmez diye umuyorum. İnşallah bir şey gelmez. Dediğim gibi <clears throat> serinin devamını istiyorsanız like ve yorum atıp paylaşın arkadaşlar. Ve abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Zaten aşağılarda çıkıyor arada sırada. Abone olun, bildirimleri açın. Bu kadar basit. Evet. Şimdi sizi çok bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Ve evet, şu anda telefonuma girdim. Ee, şöyle ben kaydettim arkadaşlar Gulyabani'yi. Numarayı dediğim gibi tekrardan gösteremeyeceğim. Birkaç kere arayacağız. Açana kadar arayacağız. Dediğim gibi mezarlığa ağlayan kız videomu izlemediyseniz hemen şu yukarıdan izleyin. O videoda çok fena olaylar başımıza geldi. Öyle böyle değil yani. Ciddiyim, yirmi dakika boyunca video çektim. En uzun videolarımdan biri oldu. Ee, cidden bayağı korkunç video oldu. Onu da izlemediyseniz şiddetle öneririm. Hemen izleyin. Bu videoda inşallah başımıza kötü olaylar gelmez. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz üzere arayalım. Evet, şu anda çalıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, şu anda çalıyor. Oğlum inşallah bir şey gelmez. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, hadi bakalım. Açmıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Oğlum korkuyorum ha, yemin ediyorum korkuyorum. Bir anda bir ses çıkacak, öleceğim burada. Açtı arkadaşlar. Alo. Gulyabani orada mısın? Arkadaşlar çıkan sesi bakın. Alo. Oradaysan ses ver. Gulyabani. Arkadaşlar oğlum şaka mı yapıyorsunuz?
Abi çıkan sese bak ya. Gulyabani orada mısın?
Yardım edin.
Oğlum, oğlum o ses ne lan?
Ya, yardım edin, yardım edin.
Oğlum vallahi kapattı, kendisi kapattı. Ne oldu lan? Oğlum yardım edin dedi, ilk defa konuştu. Arkadaşlar bu arada geçen videomda hatırlıyorsanız mezarlığa ağlayan kızı aradım. Aynı o ses bunda da, yani aynısı değil tabi, benzeri yani, tabi yine vurma sesi falan, çivi çakma sesi geliyordu bu sefer. Arkadaşlar geçen de Türk numarayı aramıştım. Bugün de Türk numarayı aradım. Çünkü gulyabani Türkiye'de zaten biliyorsunuz, bilenleriniz vardır. Yabancı bir şey değil yani, katil palyaço falan vesaire gibi. Ve yine Türk numarasını aradım. Arkadaşlar yardım edin diye ses geldi. Ve sanki yani kesiyorlar yani, sanki bıçaklıyorlar, öyle bir ses geldi yani. Tak tak sesler geldi. Oğlum inşallah başıma bir şey gelmez. Ben bunları aradıktan sonra arkadaşlar video, videodan sonra arıyorum. Ben videodan sonra e, bana mesajlar geliyor. Tehdit mesajları vesaire geliyor arkadaşlar. Hep diyorum onlar hakkında da bir video çekeceğim diye çekemiyorum. Yakın zamanda çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi numaramı değiştirmek zorunda kalıyorum. Bir daha mı arasak? Arayacağım zaten birkaç kez daha da. Oğlum yok böyle bir şey yok. Arıyorum arkadaşlar bir kez daha. Bismillahirrahmanirrahim, hadi bakalım. Şu anda çalıyor arkadaşlar, duyuyorsunuz. Açtı arkadaşlar şu an. Alo. Arkadaşlar çıkan ses duyuyor musunuz? Oğlum o ne lan? Oğlum orada mısın? Oğlum arkadan uğultu ses. Oğlum.
I am Gulyabani.
Oğlum bu sesin ne olduğunu bilen varsa yazsın yorumları. Kapattı arkadaşlar. Oğlum bu sesin yavaş diye bir şey dedi ya. Yavaş dedi ya. Oğlum yavaş diye bir cümle geçti. Ne dedi orada ya? Oğlum ben bu videoyu montajlarken orayı yavaşlatıp izleyeceğim. Oğlum bu sesin ne olduğuna dair bir fikri olan varsa yazsın arkadaşlar yorumlara. Uf, oğlum ya. Şu yaptığımız işe bak arkadaşlar ya. Dediğim gibi bakın, siz de desteklemek istiyorsanız beni abone olun, bildirimleri açın, like ve yorum atın arkadaşlar bakın. Beni desteklemek için o kadar sizler için arkadaşlar arıyorum. Ee, bu riski alıyorum arkadaşlar ve size dediğim gibi like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Like ve yorumlarınızı atın, abone olup bildirimlerinizi de açın. Yani çok zor bir şey değil size. Ben burada sizler için yani ne yapıyorum ciddi anlamda. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Arıyorum bir kez daha lan. Arayacağım ulan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bir de arkadan uğultu sesi gel sesleri geliyor açıldığında telefon. Oğlum. Açmıyor şu anda arkadaşlar. Evet, hat meşgul dedi. Açmadı arkadaşlar bu sefer aradığımda. Biraz bekleyelim, az sonra tekrar arayalım o zaman. iki dakika sonra ben tekrar arayayım. Arkadaşlar bakın, açtığımda şimdi sizlere bir tahmin yapacağım. Arıyorum arkadaşlar. Açtığımda arkadan uğultu sesleri geliyor ve oğlum sanki karnına bir şey geliyor. Sanki bıçaklıyorlar, yardım edin vesaire sesler geliyor. Bu seslerin ne olduğunu dair bir tahmini olan varsa yazsın arkadaşlar. Lütfen yazsın yorumlara, belirsin. Ee, yorumların hatta güzel bulduklarımı belki sabitlerim e, arkadaşlar. Oğlum ciddiyim, yok böyle bir şey ya. Harbiden yok böyle bir şey. Aradım açmadı şu anda, tekrar aradı, aradığımda. Konuşamıyorum lan. Konuşamıyorum. Bir kez daha arayacağım arkadaşlar. Peşini bırakmayacağım. Bir dakika, yanlış aradık. Bir kez daha arayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. İnşallah bir şey olmaz ya. Bir kez daha arıyorum arkadaşlar, göstereyim. Şu anda çalıyor. Oğlum ya. Oğlum o ses ne? Açar açmaz ses çıktı. Orada mısın? Oğlum o ne?
Oğlum o ses ne lan? Lan ne oluyor orada? Oğlum ne oluyor lan orada? Oğlum ne oluyordu lan orada? Arkadaşlar çıkan sesi duydunuz mu lan? Oğlum o ses neydi? Oğlum yok böyle bir şey ya. Oğlum şaka mı yapıyorsunuz ya? Oğlum harbiden yok böyle bir şey ya. Oğlum çıkan sesi arkadaşlar siz de duydunuz, kendiniz şahit oldunuz çıkan sesi ya. Ne anlatmak istiyor acaba, ne demek istiyor ya? Oğlum yemin ediyorum hiçbir fikrim yok. Yani hiçbir, ben bir de videonun heyecanıyla videoyu ben tekrardan izleyemiyorum. Geriye sarıp izleyin yani, bir fikriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar, ciddi anlamda. Bir kez daha arıyorum lan, hadi. Oğlum o çıkan en son çıkan ses neydi? Oğlum yok böyle bir şey ya. Tüylerim diken diken oldu ya, böyle bir şey yok ya. Açacak mısın artık, hadi ya. Vallahi yok böyle bir şey arkadaşlar. Hayatımda ben böyle bir... Açmıyor arkadaşlar aradığımda. Evet açmıyor arkadaşlar şu anda. Çalıyor. Açmadı arkadaşlar, evet. Bu aradığımda açmadı. Oğlum ama o sesin hala ben şokundayım. O ses neydi ya? Oğlum o ses neydi ya? Yemin ediyorum o sesin ne olduğuna dair bir, bir fikrim bile yok. Bir fikrim bile yok arkadaşlar o sesin ne olduğuna dair. Gençler sizler için arayacağım arkadaşlar. Açana kadar arayacağım. Açar herhalde bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Hadi bakalım. Evet çalıyor arkadaşlar şu anda. Açtı arkadaşlar. Alo.
Oğlum o ses ne?
Yardım edin. Yardım edin, beni duyan var mı? Yardım edin.
Oğlum yardım edin diyor lan.
Yardım edin, duyan var mı beni? Yardım edin lütfen. Gulyabani hayır yapma.
Oğlum ne oluyor lan? Orada mısın? Oğlum yardım edin dedi, kapattı lan. Oğlum yardım edin dedi, kapattı. Oğlum yok böyle bir şey lan. Oğlum bir daha arayalım lan. Yardım istiyor. Oğlum gördünüz mü? Aç abi, aç ya abi. Yok böyle bir şey ya. Alo. Oğlum bak yine eski sesler geliyor. Alo. Orada mısın? Oğlum o ses ne? Oğlum kaçırdılar mı lan acaba bunu? Gulyabani orada mısın? Oğlum yok böyle bir şey ya. Oğlum harbiden yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar ilk defa bir videomda konuştu ya. Şu ana kadar elliden fazla böyle seri videolara geldi. Aramamız gereken numaralar serisindeki videolar geldi. Fakat arkadaşlar şu ana kadar yaptığım en korkunç şey diyebilirim. Çünkü konuştu yani. Bildiğiniz konuştu arkadaşlar. Aradığım numarada Türk bu arada. Normalde ben hep yabancı numaraları arıyordum biliyorsunuz. Oğlum ya yok böyle bir şey ya. Yemin ediyorum hayatımda ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum yok böyle bir şey ya. Bir kez daha arayalım arkadaşlar ya. Yardım istedi arkadaşlar bildiğin. Polisi mi arasam? Yardım istedi bildiğin ya.
Açtı arkadaşlar şu anda. Alo. Orada mısın? Arkadaşlar gene açtı. Gene ses geliyor ya. Alo, orada mısın? Oğlum bir şey vuruyor sanki lan orada. Oğlum adama mı vuruyor? Ne yapıyor orada? Orada mısın? Oğlum imdat diye bir ses geliyor lan. Oğlum kısık kısık bir ses geldi lan oradan. Arkadaşlar tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar olsun. Cidden psikolojim bozuldu benim. Ben numaramı tekrardan değiştireceğim. Ya böyle bir şey yok ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Ben devam edemeyeceğim videoya yani bu moralle yani. Hoşçakalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilmiyorum bu işin peşini bırakır mıyım? Gulyabani'yi tekrardan arar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben biliyorsunuz e, mesela bir kere aradığımda bir daha uğraşmıyorum onunla. Bir daha bir şey yapmıyorum. E, bilmiyorum bunda uğraşır mıyım? Çünkü arkadaşlar cidden yok böyle bir şey. Bildiğin adam konuşuyordu. Esir mi almış artık adamı, ne yapmış bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu videomuz bu kadar olsun. Cidden tüyler diken diken yine. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, abone olun, like atın. Ortadaki videoları izleyin. Bay bay arkadaşlar.